Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Shadow Fight iki oynuyoruz. Part dört yapacağız. beş saniye önce, beş, beş ay önce, dört ay. Evet arkadaşlar, Titan'ı bitirdim gördüğünüz gibi oyunun son boss'uydu. Ama merak etmeyin, daha çok şey yapabiliyoruz. Sırf bitti diye bu da bitmiyor arkadaşlar. Bu böyle bir yani hem silahlarımızdan da güzel şeyler var. Bakın. Güzel şeyler derken bu var, bu var, bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Şu en sevmediğim, şu en sevdiğim bak. Gök gürültüsü çekici. Hop. Sektora mızrağı gibi. Bu da benim en sevdiğim. Şöyle bir şey arkadaşlar. Yani şu zaten en güçlüsü ama en güçlü ama o bahsettiğim en güçlü ama en güçlüsü bu arkadaşlar. Ama ben şimdi sizinle birlikte bununla bunun taş körüsünü yiyoruz. Hop. Tam dönme hızıymış lan bu. Bu dönmeymiş. Bir dakika. Sıcak zemin zafer kazan. Hem.
Neyse en azından zıpladım da yarısını kazandım. Ama zıpladığımda zıplayarak koymak daha zor. Çünkü sıcak zeminde zıpla, düşmanı zıplayarak zıplaya zıplaya daha zor öldürmemiz lazım. Bunda bir huysuzluğum var benim. Arkadaşlar. Şimdi tekrar deneyeceğim ama yine her zamanki şeyden yapıyorum. Bu bize tıklatmadan oyuna devam ettirmiyor. O reklam tuşu arkadaşlar. Ona tıklatmadan biz oyunu devam ettirmiyor. Hiçbir yere tıklamıyoruz buna tıklamadan. Bakın şimdi ona. Ama zıplayamadım. Sinirden videoyu kapatasım geliyor ya. Ya. Ya ben gidiyorum ya.